Selamlar herkese, ben Bey0gluu. Çok değişik bir oyun başlangıcı oldu. Oyunun <laughs> başında internetim gitti. Bakalım buradan oyuna geri dönebilecek miyiz? Ya şu Thresh'i almak istiyorum. Kader ortağa gitmeyi düşünüyorum çünkü kader ortağa giden yok. Bakalım, umarım <laughs> gidebileceğiz. Yani şuraya bakın, tek Caitlyn koymuş. Onunla şu itemları kazanmışım ama yetmiş dokuz canım kalmış. Daha oyunun başı. Daha ilk karosel yani. İnternetimde daha yeni geldi. Aphelios'u alabildim daha demin gelir gelmez. Şimdi de Thresh koyduk. Karakter hareket etmedi ya, inanılmaz. Çok güzel. Harika. Eee, Aphelios için Guinsoo yapabiliriz ya burada. Burada cana geldik. Pardon, cana geldik. <laughs> Canayı görünce cana geldik dedim. Hero'ları sattım. Level al alacaktım. Almadım. Parayı arttırdık. Kobuko geldi. Dans edeceğiz. Bakalım. Umarım güzel ödüller alırız. Umarım dönüş yapabiliriz. Aslında güzel bir kaç parça şey verdi oyun. Yani direkt kader ortağı açabildim. Hepsi bir level'da olsa hero'ların. Şu anlık iyi durumda. Altın toplayıcıyı buna vereceğim. Kader ortağı bir tane daha yapabiliriz diyor. Hmm. Olabilir. Kılıcı Aphelios'a vereceğim. Bakalım, şu anlık başka bir şey yapmayacağım. Frontumuz biraz şu an zayıf. Bir unit kesseydik iyiydi. <laughs> Olsun. Sıkıntı yok. Videoya geç bir giriş oldu.
Burada kimi kader ortağı yapsak diye düşünüyorum. Ya da yapsak mı? Bu arada evet, ganimetçi giden arkadaşı da biraz biz patlatmış olduk. Geç <laughs> geldiğimiz için. Valla neredeyse burayı kesemeyeceğiz şu an.
Yazık oldu.
Güzel. Burada beşinci de geldi. Thresh'le Aphelios önemli olduğu için biz level'a gideceğiz. yedinci level'da aramamız gerekiyor. Bunu içeri attım şimdilik. Tekrar bir lobiye bakalım. Kader ortağa giden var mı? Yok. Yani bu sihir üstadının, üstadından belki bizi çok hafif bloklayabilir. O da açıkçası çok büyük bir dert değil bizim için. Ya Thresh'e gargoylu vereceğim ben galiba çünkü az da olsa tutmasına ihtiyacım var. Çok sıkıntılı durumdayız. Tristana'nın buraya vurması can sıkıcı. Hay ay. <clears throat> Kaybediyoruz. Sıkıntı değil şu anlık. Fakat hızlı toplamamız lazım. Ben bunu alacağım muhtemelen. Aa, bunu da alabilirim. Kırmızı güçlendirme de veriliyor Aphelios'a. <laughs> Bu itemlara da ihtiyacım var. Aa, ya ben önü tutması için bunu da alabilirim ya. Ben bunu aldım. Evet. Fronta ihtiyacım var çünkü. Yapacak bir şey yok.
Yeşillikleri ağzıma sürme.
Bunu da daha sonrası için içeri atacağım. Şimdi iki tane daha level verdim. Burayı kazanırız umarım diyeceğim de. Yani.
Lütfen Thresh. <laughs> Biraz daha dayan. Eyvah ya Kha'Zix. Daha erken öldürebilseydik keşke. Güzel, aldık burayı. Adam beş level kalmış. elli altına çıktık. Bunu satmak zorunda kalmadık.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde.
Aphelios geldi. Çok güzel.
Ruhlar çağırıyor.
Bize bir adet kılıç, tek kılıcı, iki tane de yay lazım. Umarım bulabiliriz yani. Daha karosel var, kurtlar var, kuşlar var. Ama yine de sıkıntı. Bu da ganimetçi giden arkadaş. Burayı da alacağız. En iyi ne kadar erken bulmuş ya. Pandora'nın eşyalarıyla oynuyor.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde.
İyi, biraz toparladık. Zaten ganimetçi giden arkadaş. Ama çok bir şey biriktirememiş yani. Bayağı sıkıntı yaşayacak o. Kılıç yok. Yay var. Yayı alacağız. Buradaki yayı. Güzel. Kılıç olmaması çok ilginç. Yani kaç tane sopa var burada? Dört tane sopa var. Dert değil. yedi level olup yedi level'da çok sağlam bir arama yapacağız arkadaşlar. Yani Aphelios'u üçlemem gerekiyor. Fırsat bulursak belki Thresh'i de.
Bugünün avı sensin.
Bunu içeri atacağım. Şöyle. yedi level'da aramaya başlayacağız.
Tüm ruhunla.
Şöyle yapabilirim bunu bir tık. Burada aslında bir kefaretimiz de var. Kefareti buna vermem gerekebilirdi. Aslında yani satıp gargoylu buna verip veya Yasuo'ya verip, evet, kefareti tekrardan Thresh için düşünebilirim. Biz burayı da aldık bu arada.
Gayet güzel. Ya bugün çok talihsiz ilerliyor. Umarım bu talihsizliği bir oyunla beraber yeneriz. Burada bir <laughs> Lilia gözden kaçmış. Burada arama yapacağız zaten. İhtiyacım olmayan şeyleri veriyor sürekli olarak. Kayn arasam gelmiyor.
Bir hikaye daha.
Aramadığım zaman burada. Ufak bir isyan.
En büyük armağanın habercisi.
Bu round'dan sonra dediğim muhabbeti yapacağım. Şöyle ufak bir bakalım kader ortağı giden var mı? Hazır oynanırken. Tamam, sıkıntı yok. Burayı kaybedeceğiz büyük ihtimal. Bu adamın board'u fena değil. elli altına çıkmak için sattım Ahri'yi. Şöyle yaptık. Bunları yine birleştirdik. Seni sattık. Bu item'ı verdik. Bu item'ı verdik. Bunu sana verdik. Buradan da kefaret verdik. Şöyle yerinizi de değiştirdim. Daha sonrasında bunların ikisinin yerini değiştireceğiz. Aramadım. Şimdilik.
Ruhani tarafını öne çıkar biraz.
Sattım, sattım. Bir sökücü daha geldi. Oyunla zorla bana diyor ki yani bloklu adamı. yüz altına çıktık ya, şaka gibi. Güzel.
En büyük armağanın habercisi.
Güzel. Harika.
Bugünün avı sensin.
Bu da güzel.
Çağırıyor.
Hayır demeyiz. Güzel. Burada kırmızı güçlendirmemiz var.
Bunu yapmam lazım.
Çektik. Kırmızı güçlendirmeyi verdik. Güzel. Frontumuz dayanıyor şu anlık. O altı sihir üstadı giden arkadaşım frontu biraz zayıf kaldı. Güzel.
Kaderin ördüğü ağların rehberliğinde.
Sus, avı ürkütme.
Hmm. Güzel. Çünkü Caitlyn'i çıkartacağım. Güzel oldu ya. Evet. Hemen devam ediyorum. Şimdilik sana verdim bunu. Seni böyle koydum. Ara. Ahri geçtim bir tane.
En büyük armağanın haber.
Yasuo yani alayım bir tane daha.
En büyük armağanın habercisi.
Caitlyn'i sattım. Bunu verdim. Bir de Rabadon vereceğim ona. Şöyle yapalım. Bunları başa alalım. Bunları yan yana koyalım. Udyr bulmuş adam. Bayağı tehlikeli bir adam. Ya, Thresh'imiz hala yaşıyor ama güzel aldık. Başlangıçta biraz korkutu, direkt Thresh'i aldı arkaya götürdü dedim kaybedeceğiz herhalde ama bu arada dört K hasar vurmuş Syndra.
Özgürlük bu işte. Geleceğin parlak.
Biz çaktırmadan yanlışlıkla <laughs> Thresh üçleyeceğiz yani. <laughs> Aphelios gelmiyor. Çok güzel. Ya başlangıçta Syndra'ya vermesem mi diye düşündüm de güzel oldu ya. Hasarı da vuruyor, kazandırıyor bize. Arkadakilere de daha fazla vuracak keskin nişancı olduğu için. Fena değil diyelim hani. Çok iyi bir seçenek değil ama başka da birine veremezdim diye düşünüyorum açıkçası. Buradan Ornn'u almamız lazım kesinlikle ama kalır mı hiçbir fikrim yok. Ornn olmazsa da Aphelios almamız gerekiyor. Belki yani ebedi veririm. Hmm. Kuşlara kadar beklerim gerçi de. Aphelios'u her türlü almak istiyorum. Güzel. Aphelios'u aldık. Kaç Aphelios lazım? İki Aphelios lazım bize şu anda. İki Aphelios bulup Onu üçleyip sonra level'a gidebiliriz. Bakalım bulabilecek miyiz? Almayacağım Ahri. Thresh aldık.
En büyük armağanın habercisiyim.
Aphelios geldi. Parayı harcamayacağım. Bekleyeceğim. Dediğim gibi ebediyi de şimdilik vermiyorum. Keskin gagaları bekleyeceğim. Belki keskin gagalardan bir adet kılıç buluruz. O güçlü arkadaşlardan biri. Şu an gayet güçlüyüz. Güzel. Çok güzel. Bu adamın canının azalması da iyi. Üçüncülüğe kadar çıktık ya. Geriden gelip efsanevi bir dönüş yakaladık mı ya? Bu şanssızlığı bu oyunda kırmak istiyorum gerçekten. Çok güzel. Thresh'i de beklesem mi acaba? Veya Kindred'ı.
Bugünün avı sensin.
Kindred da geldi. <laughs> Bir Thresh kaldı ya. Bu round'dan sonra Thresh'i de arayacağım. Ondan sonra level gideceğiz. Yani şu an epik bir oyun oluyor ama benim internetim yine koptu görünüyor. Lütfen şaka olsun ya. <laughs>
Bugün çok tatlısın.
Geldi internet ama bu fena bir board gerçekten. Bu arkadaş alacak bizi. Wukong ikisi var. Azir ikisi var. Çok güçlü. İnanılmaz güçlü. Kimdi bu? Fujiwara. Sonuncu. Adam sağlam dönüş yapmış. dokuz level. Ya bunu birisi kesebilirse <laughs> güzel olur. Onun dışında sıkıntılı anlar yaşatır bize. Syndra geldi. Yine bekleyeceğiz. Ya Thresh için beklemesek mi acaba? Level basıp. Gerçi level bassak da yedi kader ortağıyız. Set bulmaya çalışacağız. Yani sonrasında sürekli level basacağım artık. Gelen parayı level harcayacağız. Çünkü zaten kerimiz var.
Ruhani tarafını öne çıkar biraz.
Sat sat sat. Neler oluyor? Çok iyi. Harika. Thresh verir misin bir adet? Thresh.
Çok güzel.
Ejder parlak.
Harika. Burada bir adet de hırsız eldivenimiz var ya. Hırsız eldivenini ben verdim. Güzel. Bunun çok bir önemi yok. Hadi buradan bunu alayım yani. Bundan sonra level'a gidiyoruz. Bu arkadaş hala altı level. Muhtemelen bir round'a iki veya iki round'a hani birini yenerse elenir. Fujiwara çok sağlam bir build'e sahip ya. Ona karşı ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Seni şurada tutacağım. Bir tane set bulmamız lazım. Erkenden bulursak daha iyi olur tabii. Çivilux da fena değilmiş. Thresh'imiz gayet iyi tankladı ya. Çok güzel tankladı. Adama winstreak'i bozdurduk.
Özgürlük bu işte.
Güzel. Aşağıda büyük kapışma var. Canları aşağıdakilerin birbirine çok yakın. Yani onlar zaten Fuji dönüş sağladı oyuna. Biz daha da dönsün istemiyoruz açıkçası. Burada basmayacağım. Pre-level olsun. Karosele gittikten sonra bakacağız. Karoselden bir tane bulabilirsek yalnız dediğim gibi set güzel olur bizim için. Bu arkadaş püf. Ya üçlemeye çalışıyor da imkanı yok. İki tane Ornn bende var zaten. Benim Ornn'um da bir level kalacak zaten. Ya dokuz adet olması lazım ya on adet olması lazım Ornn. E iki adeti bende olduğuna göre asla üçleyemeyecek. Umarım arama gibi bir gaflete düşmüyordur ya. <laughs> Üzücü olur onun için. At skill'ini çok güzelsin. Harika. Güzel. Şunu alabilsek. Ah. Aldı.
Ya front için Ionic. Başka front item'ı kalmadı. Ha, belki set için alınabilirdi. Ama ya gerek yok diye düşünüyorum. Ha,
Nefesim ensende.
devam edeceğiz. Çocuk on üçleyecek yazmış ama onun da haberi yok o muhabbetten. Yani her hero'dan belli sayıda var arkadaşlar. Boşu boşuna aramanıza gerek yok. Lobiye bakmanız gerekiyor. Lobiye baktınız. Lobide diyelim ya bir seviye olan hero'lardan yirmi iki adet var. İki seviye olanlardan yirmi adet var. Sayacaksınız yani bu şeyde kart oyunlarında veya okey oynarken saymaya benziyor. Aynen öyle. Sayacaksınız. Eğer adamda varsa boşu boşuna aramış veya beklemiş olursunuz o oyunlarda da. Bu oyunda da aynı mantık geçerli. Üçleyemez. He, ne yapar? Hwei ile üçleyebilir. Orası ayrı konu tabii. Hwei'yi de tutuyor. Hwei ile üçleyebilir. Onun dışında üçleyemez.
Nefesim ensende.
Biz de şu anda ilk dörtteyiz. Gayet iyi durumdayız. Bana soru işareti <laughs> atıyor. Sal diye ama salmayacağım. Hayır. Tutacağım. <laughs> Çivi geldi. Ya bize de bir tane aslında Hwei iyi olabilir. Bizim de çünkü ikilememiz lazım. Zayıf kalıyor frontumuz. Bu sebepten dolayı. Burayı almamız lazım bizim ya. Bu adama kaybetmememiz lazım hiçbir şekilde. Gayet güzel.
Ruhani tarafını öne çıkar biraz.
Fuji yine kazandı. Biz Fuji ile... Fuji neredeyse kaybediyormuş bu arada ya. Keşke öyle bir şey yaşansaydı. <laughs> Bize Ornn lazım. Çok sıkıntı board'u ya. Legendary board yaptı. Bayağı güçlü board'u var. Biz de çok sağlam geri dönüş yaptık oyuna. O da çok sağlam geri dönüş yaptı. Şu an birinciyiz ama o şu anlık.
Ne geldi? Hmm. Yani hadi gürbüz yapayım birini daha.
Fırçanı buladığın duyguları hissetmek zorundasın.
Versin bakalım ne olacak. Rabadon geldi. Warmog geldi. Ya ben burada Warmog alacağım. Ön tarafı yaşatabildiğim kadar yaşatmayı deneyeceğim. Bizim frontu perişan etti çocuk. Hadi aldık. İnşallah. Evet aldık. <laughs> İnşallah yani artık bu durumdayız. Fuji öldü bu arada. İnanılmaz, çocuk öldü. Bizim Ornn, Ornn bulmamız <laughs> lazım acil.
Bana yakın ruhlara bağlanırım.
Çok güzel. Tamam. O öldüğüne göre artık Ornn bulabiliriz. Ve aldık.
Fırçanı buladığın duyguları hissetmek zorundasın.
Level iki canla diyor, aldı. Çok üzücü ya. Çocuğun bu build'i çok iyiydi. Skill atamıyoruz. Çok kötü donlu trash. Ama aldık ya burayı. Çok güzel.
Özgürlük
Biz adamın botuyla oynadık sanırım. Evet. İkisinin de canı dokuz. Ben alttaki çocuğu alıyorum, sihir üstadı olanı. Biraz zorlandık gerçi diğer sefer de. Set geldi.
Yaşadıklarımı kimse yaşasın istemem.
Seti koymam lazım. Nasıl yapacağız? Hmm, yani tutayım şimdilik. Udyr aldık.
Bana yakın ruhlara bağlanırım.
Şöyle yapacağım. Ya da şöyle. Syndra'yı sattım şimdilik. Ver gitsin şimdilik. on level'a çıkmış bu arada. Deli bu da.
Eğleniyor musun bari?
Bu iş bitince ne yapalım?
Thresh'e skill attırmaması çok sıkıntı oluyor Soraka'nın ya. Frontumuz erirse çünkü bizim arka plandakilerin çok bir şey yapası yok. Tanklayamazlar yani çok. Aldık. Öldü mü? Öldü.
Ve güzel bir oyun oldu. <laughs> Sonradan geldik ve birinci olduk. Çok eğlendik. <laughs> Biraz stresliydi ama güzeldi. Çok teşekkür ediyorum herkese. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.